Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 2021 yılının ilk videosu, yani benim ilk videomla karşınızdayım. Bu videoda biraz sohbet edeceğim sizlerle. Kendimden bahsedeceğim ve bu YouTube kanalında yaptıklarımdan ve yapacaklarımdan bahsedeceğim. Şükriye Sanlı, 13 Eylül 1991 doğumluyum. Tekirdağ'da doğdum. Şu an İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Küçükçekmece'de. Edirne'de Trakya Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü okudum. Ve İstanbul'a atandım. İstanbul'da hayatıma devam ediyorum. Eşimi de Edirne'de buldum. Edirne vlog videomda zaten bununla ilgili, Edirne aşkımla da ilgili biraz bahsetmiştim. Edirne, Tekirdağ ve İstanbul üçgeni şeklinde 3 şehirde hayatıma devam ediyorum diyebilirim. 3 tane memleketim var. 3 tane memleketim oldu. Liseyi hazır giyim öğretmenliği Tekirdağ Zübeyde Hanım Anadolu Meslek Lisesi'nde okudum. Bu el işine, dikişe olan yatkınlığım bundan kaynaklı. Ama diğer makrome, örgü, başka punch, bunlar kişisel hobilerim diyebilirim aslında. Yani önceden bunlarla ilgili bir eğitim almadım. Makrome öğretmeni değilim, örgü öğretmeni değilim. Bunlar sadece benim hobilerim ama deneyimlerimi sizlerle paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Sizlere de yardımcı olduğumu düşünüyorum. Yeni yılda, yeni yıldan sonraki videolarda size daha çok bunlarla ilgili örnek olacağımı, örnek videolar çekeceğimi söyleyebilirim. Spor hayatıma aslında abimin aracılığıyla başladım. Çocuk yaştan itibaren, yani bebekken bile diyebilirim futbol oynayarak başladım. Mahalledeki arkadaşlarıma selam <laughs> olsun buradan. Erkeklerle daha çok futbol oynayarak çocukluğum geçti diyebilirim. Sokakta oyun oynayarak büyüyen bir çocuğum ve bu şu anki zamana, hele de İstanbul şartlarına göre çok büyük bir avantaj. Böyle bir çocukluk geçirdiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Futboldan sonra ilkokul 4. sınıfta çok kısa bir basketbol deneyimi yaşadım. Boyum çok kısa olduğu için <laughs> Basketbol takımına girmeye çalıştım ama çok da başarılı olduğumu söyleyemem. Daha sonra çok kısa bir süre tekvando branşı ile ilgilendim. Ailemin beni getirip götürme imkanı olmadığı için ve uzak bir yere taşındığı için tekvandoya da devam edemedim. Devam etseydim çok başarılı olacağıma inandığım ve içimde kalan bir spor diyebilirim aslında. Daha sonra handbol takımına girmeye çalıştım 7. sınıfta. Aslında onu da çok sevebilirdim. Birçok sporla ilgilendim diyebilirim. Lisedeyken voleybolla tanıştım ve işte orada voleybola aşık oldum ve şu anda bile öğretmenler arası voleybol turnuvaları oluyor. Orada oynarken bile çocukluğuma dönüyorum ve çok eğleniyorum gerçekten. Benim için voleybol ayrı bir spor. Lisanslı olarak uzun yıllar, 8-9 yıl voleybol oynadım. Üniversite takımına da girdim. Üniversitede, daha doğrusu Edirne'de 3. ligde ve bölgesel liglerde, seneye göre değişiyor tabii ki, takımda yarıştım. Kırcasalih Maden Spor. Oradaki arkadaşlarıma ve antrenörüme selam olsun buradan. Daha sonra hazır giyimi bölümünü okurken de aslında çok başarılıydım. Liseyi bölümümün üçüncüsü olarak bitirdim. Bu <laughs> güzel bir başarı aslında. Meslek lisesi evet ama bölümle alakalı projelerde yer aldım ve başarılı olduğuma inanıyorum. Öğretmenlerim de çok seviyordu beni. Ki şu an böyle hobilerle ilgilenmem, dikiş yapmam, örgü yapmam da buna yatkınlığımı gösteriyor ve doğru yolda olduğuma inanıyorum. Lise bitti. Hazır giyim öğretmenliğini Konya Üniversitesi'nde, Konya'da üniversitenin ismini hatırlamıyorum, <laughs> kazandım. Ama ailemden çok uzağa gidemeyeceğimi düşündüğüm için son dakika idolüm olan abim duruma el attı ve beni Edirne Trakya Üniversitesi'ne Beden Eğitimi ve Spor bölümüne hazırlanmam için yardımcı oldu. O da istiyordu aslında bu bölümü ama o konu ayrı, oraya girmeyelim çok. Yaklaşık bir ay kadar kısa bir sürede hazırlandım ve Edirne Trakya Üniversitesi'ni dereceyle kazandım. Birinci olarak girdim. Belli bir saniyede yapmamız gerekiyor parkuru ve erkeklerin saniyesine indim diyebilirim. Üniversite boyunca da birçok sporla ilgilendim. Masa tenisi okul adına temsil ettim. Voleybol takımında oynadım. Bölüm itibariyle diğer danstır, jimnastik, voleybol, handbol, basketbol birçok spor dalı ile ilgili derste eğitim aldım ve hepsini de severek yaptım diyebilirim. En çok da voleybol oynadım. Ve üniversite bitti. KPSS sınavına girdim. Yine bölümümde 296. sıraya girebileceğim bir puan aldım. 74 puan. 2013 yılında 74 puan güzel bir puan. Ve İstanbul ilk tercihimdi. İlk tercihime İstanbul'a atandım ve buradayım. Eşimle Edirne'de tanıştım, onu es geçmeyelim. Eşim de Yozgat'a atandı. Daha sonra eş durumuyla onu İstanbul'a aldım. Neden YouTube? İtiraf ediyorum. Sosyal medyada çok kötü bir bireydim. Sosyal medyayla hiç ilgilenmiyordum. Facebook, Instagram, hatta telefonla bile ilgilenmiyordum <laughs> diyebilirim. Bu pandemi girdi araya ve ilgilenmek durumunda kaldım ve hoşuma gitmeye başladı. Pandemiye girmeden önce bana telefonla ulaşılması bile çok zordu. Nehirle ilgilenmeyi çok seviyorum. Hala seviyorum tabii.
Eve gelince telefonumu bir kere kenara bırakıyordum. Beni aramak istediklerinde bile ulaşmaları çok zor oluyordu. Bir saat sonra, 2 saat sonra <laughs> dönebiliyordum mesajla ki hala şu anda da öyle durumlar yaşıyorum ama bu sefer yoğunluktan dolayı. İlk önce Nehir, Fırat ve ben üçümüze ait bir YouTube kanalı olsun ve üçümüz de sporcuyuz. Nehir 3 yaşında ama yaşına göre çok yetenekli jimnastik konusunda. Fırat jimnastik antrenörü, hem beden eğitimi öğretmeni hem jimnastik eğitmenliği yapıyor. Öyle söyleyebilirim. Bununla ilgili bir spor kanalı açmak istiyordum. Ama eşimin benim kadar hevesi olmadığı için sürekli erteledik, erteledik, erteledik. Bu 4 ay yasak dönemi bitti. Bittikten sonra 19 Mayıs'ta ilk videomu yayınladım. Ve ben yıllardır özellikle de Nehir doğmadan önce kendimize ait şeyleri üretmeyi çok seviyordum. İlk Nehir'e oyuncak örmeye başladım. Amigurumi deniyor ki hala örüyorum. Instagram hesabımdan takip ederseniz Nehir'in Hobi Evi. Orada o kadar çok ördüğüm oyuncak var ki yani Nehir de inşallah kıymetini biliyordur. Bence her çocuğun oyuncak dolabında olması gereken tarzda oyuncaklar ve ömür boyu da saklayabileceğimiz şeyler diyebiliriz aslında. Birçok oyuncağını ya başkasına vereceğiz ya da kenara kaldıracağız. Ama bu oyuncaklarla uzun yıllarda oynayabiliyor hem de hatıra olarak da saklayabileceğiz. İlk oyuncak ördüm dediğim gibi. Daha sonra hamile olduğumu öğrendikten sonra da kapı süsü, hastanede kullanabileceğim süsleri hazırladım ve bununla ilgili birçok şey isterseniz dediğim gibi Nehir'in Hobi Evi hesabından en alt kısımdan takip edebilirsiniz. Ve böylece hobi kanalı açmaya karar verdim YouTube'da. O dönemde bu eve yeni taşınmıştık. Daha doğrusu 4-5 ay olmuştu. Şu arkamda gördüğünüz makrome perdeyi yapmayı istiyordum, planlıyordum. Ve bunun boşa gitmesini istemiyordum. Çünkü gerçekten güzel ve büyük emek verdiğimi düşünüyorum ve çok güzel oldu. Benim içime sindi ya da öyle söyleyebilirim. Herkesin seveceğini düşünmüyorum. Herkes sevmeyebilir. Ve bu perdemi yayınlamak istedim. Bu yolda kendime planlar oluşturmaya başladım. Eğer YouTube kanalı açmak istiyorsanız bunu birkaç yerden okumuştum. En az 50 tane fikriniz olması gerekiyor. Yani 50 tane videoluk fikriniz olması gerekiyor diye bir söylüyordu. Ve ben ilk oturuşta 60-70 tane fikir yazabildim. Bu kanalın da boşa gitmeyeceğini, emeklerimin de karşılığını alacağıma inanıyorum açıkçası. Çünkü severek yapıyorum, eğleniyorum ve insanlara yardımcı olmak çok hoşuma gidiyor. Bu kanalın kamera arkasında eşim Fırat var. Oldum olası bilgisayarla çok haşır neşir değilim. Çocukken de, ortaokuldayken de bilgisayar derslerim çok iyi değildi. Hatta evimize bilgisayar ben lisedeyken falan alındı. Telefonum da lisede oldu o zamanki şartlarda. Çok da ilgimi mi çekmedi bilmiyorum. Çok başarılı değilim. Ama bu edit kısmını şu an yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Eşim öğretiyor. Videoları bütün olarak izlediğinizde en önemli onun emeği olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok emek veriyor ve araştırıyor, yeni şeyler öğreniyor.
Her seferinde yeni bir şey uygulamaya çalışıyor. Hatta bununla ilgili bir tane vlog çekmeyi planlıyorum. Gerçekten kamera arkası. Evet, çok stresli, eğlenceli ama bir o kadar da zor. Belki sizlere fikir olur. Bir vlogda size bundan bahsedeceğim. Şimdi gelelim 2021 yılında YouTube kanalımda neler olacak? Çok güzel planlarım var. Yine oturdum. Aylık hatta yıllık plan yaptım şu an. Her ayda hangi video, hangi tarz videoları paylaşacağımı planladım. Önümüzdeki hafta mesela sonunda spor videosu geliyor. Bu spor videosu hatta anaokulundan, ilkokuldan, ortaokuldan hatta yetişkin evde spor yapmak isteyen herkese hitaben bir video olacak. Bir ay boyunca bile uygulayabileceğiniz egzersizler planladım. Önümüzdeki hafta size spor videosuyla buluşturacağım. Ve az önce dediğim gibi size hobiyle alakalı ya da 3 yaş kızım var biliyorsun. Aa, onu söylemedim galiba. <laughs> Kızım 3 yaşında, 5 yıllık evliyim. Her neyse, çocuklarla evde yapabileceğiniz etkinlikler, çok fazla içerikten de bahsetmek istemiyorum. Bu tarz çok video var ama asıl mesleğimin beden eğitimi ve spor olduğunu bilerek diğer videolarımı izlerseniz bence daha da ilginizi çekecek. Ben de yapabilirim diyebileceksiniz. Çünkü ben şuna inanıyorum. Bir insanın yapabildiğini başka bir insan yapabilir. İmkansız değil bu. Biraz emek, biraz ilgi sonuca ulaşacağına inanıyorum. O yüzden bence siz de yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri zaten artık sosyal medyada çok rahat bulabiliyorsunuz. Ben de elimden geldiğince size hitaben videolar çekmeye çalışacağım. Bir şey söylemeyi unuttum. Onu da eklemek istiyorum. Geçen hafta yayınladığım videomda 7 tane yılbaşı süsü hazırlamıştım. Yılbaşı ağacı ve süsleri hazırlamıştım. Ve bununla Instagram'da çekiliş yaptım. Çekilişi kazanan Belkıs Erdoğan oldu. Dayımın kızı <laughs> oluyor. Yılbaşı küçük çam ağacını ve Noel Baba sırt çantasını seçti. Ve yedek talihlimiz de Hamide Akın. O da öğretmen arkadaşım. Aynı okulda görev yapıyoruz. Ona da çelenk şeklindeki yılbaşı kapı süsü diyebiliriz onu. Ona hediye etmek istiyorum. Aslında diğer yaptığım şeyleri de sevdiklerime, yeğenim Mısra'ya, onun da doğum günü dündü, doğum günüydü. Ona hediye etmeyi düşünüyorum. Ve böylece hediyelerin hepsini aslında birilerine vermiş oldum. Bu beni çok mutlu ediyor. Bence gerçekten paylaştıkça çoğalıyoruz. Her şey paylaştıkça çoğalıyor. Herkese 2021 yılında öncelikle sağlık, daha sonra huzur, mutluluk, aşk, aklınıza gelebilecek, gönlünüzden geçen her şeyi diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomu beğenmeyi de unutmayın tabii ki. Sizin beğenmeniz, yorum yazmanız beni çok motive ediyor ve yeni video için çok heyecanlanıyorum. Bu çekiliş gibi başka çekilişler de yapmayı planlıyorum. O yüzden beni takip etmeyi bırakmayın. Sizleri çok seviyorum. 2021 yılı hepimize kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.